Sabah namazı imsak vaktinin girmesiyle kılınabilir mi? Sabah namazının vakti, tan yerinin ağarması demek olan ikinci fecrin doğmasından başlayarak güneşin doğmasına kadar devam eder. Buna göre imsak vakti, başka bir deyişle oruç yasaklarının başlama vakti, fecr-i sadıkın oluşması, yani tan yerinin ağarmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de, artık Ramazan gecelerinde eşlerinize yaklaşın ve Allah'ın sizin için takdir ettiklerini isteyin. Şafağın beyaz ipliği, aydınlığı, siyah ipliğinden, karanlığından ayırt edilinceye kadar yiyin, için, sonra akşama kadar orucu tamamlayın buyurulmaktadır. İmsak ile birlikte sabah namazının vakti girdiğine göre bu vakitte sabah namazı kılınabilir. Bununla birlikte konuyla ilgili bazı rivayetlere dayanan Hanefiler, biraz geciktirilerek isfar vaktinde kılınmasını daha uygun bulmuşlardır. Nitekim Peygamber Efendimiz de bunu tavsiye etmiştir. Sabah namazının vakti, güneşin doğmasına kadar devam eder. Zira Cebrail'in Hazreti Peygamber'e imamlık ettiğine ilişkin hadise göre, Cebrail sabah namazını birinci günde tan yeri ağardığında, ikinci günde de ortalık aydınlanıp güneş doğmasına yakın bir vakitte kıldırmış ve bu iki vaktin arası senin ve senin ümmetin için sabah namazının vaktidir demiştir. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.